Şimdi başlıktan da görmüş olduğunuz üzere LPG ve şu gösterge depom dolu olduğu halde tam dolu göstermiyor. İki diş gösteriyor, bir diş gösteriyor. Depom boş olduğunda full dolu gösteriyor gibi soruna çözüm amaçlı çekeceğim bu videoyu. İnternette aynı videolardan var ama kalite çok düşük olduğu için kendim çekmek istedim. Şimdi bu arabanın gaz deposu şu an ağzına kadar full dolu. Kontağımızı açtık. Gördüğünüz gibi iki diş yanıyor. Kapatalım. Bunun sebebi arkadaki LPG tankında bulunan küçük yuvarlak saat. Saati çıkaracağız şimdi. Sökeceğiz oradan. Kalibre ayarını yapıp takacağız. Orada bütün ışıklarımızın yandığını göreceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi şunu şuradan sökeceğiz. Tekrar ayarını yapıp takacağız. Şimdi gördüğünüz gibi saati söktüm. Şimdi saatin arkasında şöyle iki tane mıknatıs var. Bunu saati koyayım. Şöyle düz tornavidanın ucuyla en full'e getireceğim. Takacağım ve burada dört ışık, şurada dört ışığımız da yanacak. Şimdi ben bunu fullleyeyim. Geliyorum. Şimdi göstereyim. Arkası şöyle mıknatıslı. Sonra bir de şuraya değdiğiniz bakın bu oynuyor. Şöyle tuttuğumuzda gösterge bakın. Şöyle dönüyor, hareket ediyor. Çünkü şöyle ben ayarlayayım şurada. Şu an benim arabamın gaz seviyesi böyle. Şimdi takacağız ve sonucu göreceğiz. Burada vidası var. Bir de aşağıda. Soketini takalım. Yaptık işlemimizi, kontağımızı açtım. Gördüğünüz gibi bütün yakıt göstergemiz 4 ışık birden yanıyor. Gidip LPG'cilerde buna 50-60 lira alıyorlar. Arkanıza tüpü saatini söküp kendiniz de yapabilirsiniz. Herkese iyi günler.